Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kolaylıkla örebileceğiniz yeni doğan bebek bot patik modeli anlatımını ayrıntılı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerekli malzemelerim iki şiş patiklik ipim var ve üç milimetre iki adet şişim var. Bir adet de iğne kullanacağız dikiş için. Örgümüze şişimize ilmek atarak başlıyoruz. İpimi boynuma takarak örüyorum ben. İlmeklerimi de bu şekilde atıyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Toplamda elli adet ilmek atarak örgüme başladım ben. elli adet ilmeğimi şişime bu şekilde attım. Her ayak numarası için ikişer ilmek arttırabilirsiniz. İlk ilmeği her zaman örmeden diğer şişime alıyorum. Bir sonraki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu arada burası örgümün arka yüzü. Bu şekilde ilmekleri son bir ilmek kalana kadar ters olarak örelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi düz olarak ördüm. Örgümün arka yüzünü bitirdim. Ön yüzünü çevirdim bu şekilde. İlk ilmeği yine örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz olarak örüyorum ki kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor. Aradaki ilmekleri ters olarak örüyorum. Böyle bir diş haroşa sırası oluşturdum. Bakın. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa sırasını ben bu şekilde oluşturuyorum. İlk ilmeği her zaman örmeden alıyorum. Son ilmeği düz olarak örüyorum. Böyle toplamda altı diş haroşa sırası örelim. Evet, toplamda altı diş haroşa sırası ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi üçe ayırıyorum. Ayırıyorum. on tane ilmek ortada, yirmişer ilmek kenarlarda olacak. Şimdi yirmi tane ilmeğimizi böyle bu şişimizi örerek alalım. Yine ilmekleri ters olarak örmeye devam ediyorum. Evet, yirmi tane ilmeğimi buraya aldım. Şimdi on tane ilmeğime iki ters iki düz şeklinde öreceğim. İpimi arkaya attım. iki tane düz ilmeğimi ördüm. Şöyle iki tane ters örüyorum. Başlangıçta iki düzle başladık bakın. Tekrar iki düz. Burada on tane ilmeğe lastik örgü uygulayacağız. iki düz iki ters şeklinde başlayacağız.
iki ters, iki düz. Kaç tane ilmeğimizi ördük bakalım. iki düzden itibaren sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on tane ilmeğimizi burada örmüş olduk. iki tane düzle bitirdik. Burada geriye iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane ilmeğimiz kaldı. Ve bunları ters olarak örmeye devam ediyoruz. Böyle sırayı tamamlayalım. Örgümün arka yüzüne geçtim. Yine burada yirmi tane ilmeğimiz vardı. Onları ters olarak örelim. Ortadaki on tane ilmeğe lastik örgü uyguluyoruz. Örgünün tersinde de on tane ilmeği göründüğü gibi öreceğiz. Bu şekilde. Burada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. iki ilmeğim de ters görünüyordu. Onları da ters ördüm. Bakın burada iki ilmeğim düz görünüyor. Bunları düz örelim. Örgünün arka yüzündeyiz. iki ilmeğim ters görünüyor. Bunları ters örelim. Burada bakın iki ilmeğim düz. Onları düz örelim. Bu şekilde iki düz, iki ters, iki düz şeklinde bitirdik. Bu iki düz ilmeklerimiz örgünün ön yüzünde ters olarak ördüğümüz ilmeklerimiz. Şöyle. Burası örgümün arka yüzü. Arkada ve önde on, ortadaki on ilmeği lastik örgü uyguluyoruz ve ilmekleri arkada ve önde görüldüğü gibi örüyoruz. Sonraki ilmekleri ters olarak örelim. Sırayı böyle tamamlayalım. Örgümün ön yüzüne geldim. Arka yüzde bakın şu ortadaki iki ters ve şu ortadaki iki ters ilmeği arkada düz olarak ördük. Şöyle bakın. Şimdi burada devam edelim. Düz ilmeklere kadar örelim. Düz ilmeklere iki ilmek kala orada bir ilmek eksiltme yapalım.
Bir önceki bir alttaki sırada modelimizi kurduk. Artık burada ilmek eksiltmeye başlıyoruz. Her ön sırada ilmek eksilteceğiz. Burada on sekiz tane ilmeğimi ördüm. Bakın burada iki tane ters ilmeğim kaldı düz ilmeklerden önce. Onların ikisini birlikte ters olarak örelim. Bir ilmek eksilttik. Sonrasında lastik örgümüze devam edelim. Yani ilmekleri göründüğü gibi örelim artık. Ortadaki on ilmeğimiz sabit ilerleyecek. Kenardaki ilmeklerimiz eksilecek. Düzleri düz, tersleri ters olarak örelim. Ortadaki on tane ilmeğimize lastik örgüyü uyguladık. İki düz ilmekten hemen sonra iki tane ilmeği birlikte alarak ters olarak ördüm. Bir ilmek de bu tarafta eksildi ve devam edelim tek tek örmeye. Sırayı tamamlamış olduk. Arka yüzde hiç eksilme yok. İlmekleri örgünün ön yüzünde eksiltiyoruz. Arka yüze geçtiğimizde ilmekleri göründüğü gibi örelim. Bakın burada iki burada düz ilmeğim var. iki burada, onları düz olarak öreceğiz. Diğerleri ters olarak örülecek. Böyle bakın ilmekleri göründüğü gibi örelim arka yüzde. Örgünün ön yüzüne geldiğimizde iki düz ilmeği örmeden hemen önce iki tane ilmeği birlikte ters örüyoruz. Lastik örgüyü ördükten sonra iki düz ilmekten hemen sonra iki tane ters ilmeğimiz var. İkisini birlikte ters olarak örüyoruz. Bir ilmek burada, bir ilmek burada eksilterek devam etmiş oluyoruz. Bunu örgünün her ön yüzüne geldiğimizde bu şekilde yapacağız. Buradan ve buradan her ön sırada iki ilmek eksilerek ilerleyecek bu şekilde. Evet, bu kenarlarda yirmi ilmek burada, yirmi ilmek burada başlamıştık. Ortada on ilmekle devam etmiştik. Şöyle örgümüzün ön yüzünü bir çevirelim. Ön yüzde yirmi ilmek burada, on ilmek ortada, yirmi ilmek bu tarafta. İlk sırada bu şekilde başlamıştık. Her ön sırada bir buradan bir buradan ilmek eksilerek ilerleyecek. on iki ilmek burada, on ilmek ortada, on iki ilmek bu tarafta kalana kadar böyle her ön sırada ilmeklerimizi eksiltmeye devam edelim. Evet, sıralarımı tamamladım. Bakın bu şekilde örerek ilerledim.
Buradaki ilmek sayısı azaldı. Ortadaki sabit ve bu taraftaki ilmek sayım azalarak ilerledi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ilmeğim bu tarafta. on tane ilmeğim lastik örgü. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ilmeğim de bu tarafta. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Elimde toplam otuz dört tane ilmeğim var. otuz dört tane ilmeğimle artık örgüme devam ediyorum. Eksiltmelerimizi tamamlamış olduk. otuz dört tane ilmeğimle toplamda iki diş haroşa sırası örelim. Artık lastik örgüyü de bırakıyoruz. Sadece haroşa örgü örelim. Evet, örgümün ön yüzündeyim. iki diş haroşa sırasını ördüm. bir, iki. Şimdi bağcık geçireceğim. Delikli kısımları yapacağım. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Şöyle ipimi doladım. iki tane ilmeği ters ördüm. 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 Bir dolayarak ilmek arttırıyoruz. iki örerek arttırdığımız ilmeği eksiltmiş oluyoruz. Böyle devam edelim. Evet, sırayı tamamlamış oldum. Yine ilmek sayımız aynı kalsın. Buna dikkat edelim. Örgümün arka yüzüne geçtim. İlmeklerin tamamını ters olarak örelim. Bakın doladığımız ilmekler de dahil şöyle ters olarak örelim. Sırayı tamamlayalım. Örgümün ön yüzüne geldim. Bakın böyle delikli kısımları oluşturdum. Toplamda üç diş haroşa sırası daha örelim. Örgümün ön yüzündeyim. bir, iki, üç diş haroşa sırası daha ördüm. Şimdi ilmeklerimizi artık kapatarak örgümüzü bitirelim. İki ilmeği birlikte ters olarak ör-, örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. Böyle ilmekleri iki iki örelim. Çok sıkı bir kapatma işlemi yapmayalım. Gevşek örelim. Şöyle esneklik payı olsun. Çünkü burası ayağa giyilen kısmı olacak.
Böyle tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayalım. Son bir ilmeğim kaldı. İpimi şöyle uzunca kesiyorum. Bunu dikmek için kullanacağız. Şöyle ilmeğimizi çekelim. Böyle tamamlamış olduk. Şu şekilde görüntüsü olacak. Tersini çevirip tersinden dikime başlayalım. İki kenarı bu şekilde birleştirdik. Şöyle iç taraftan ilmekleri karşılıklı alarak dikimini tamamlayalım. İlk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz olarak ördüğümüz için bakın kenarlar bu şekilde daha düzgün ortaya çıkıyor. Burası alt kısmı, ilmek atarak başladığımız orayı da bu şekilde bakın iç taraftaki ilmekleri böyle alarak dikelim. Evet, dikimini tamamladım. Düz tarafını bu şekilde çevirdim. Patiğimizin örülmüş bitmiş hali bu şekilde olacak. Şu delikli kısımlardan da ben e, kordon yaparak ip geçirdim. Onu da şöyle ilmi ipi şöyle kısa gösteriyorum ben, ikiye katlayarak şu şekilde sürekli böyle doladığımızda zaten kendiliğinden bakın o şekli alacaktır. Siz biraz daha uzun yaparak bunu deneyebilirsiniz. Ya da zincir çekerek sadece tığ ile zincir çekerek bu şekilde de bağcık yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim sizlere. Taban kısmı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte böyle rengarenk bebek patikleri örersiniz. Bakın bir yumaktan çok az miktarda ip gidiyor. Bir yumaktan üç dört çift bu şekilde patik çıkartabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.